Sevgili izleyiciler merhaba. Bugün kiminle beraberiz? Üroloji uzmanı doçent doktor Mustafa Kıraç. Mustafa Bey ile Modus ED nedir, ne amaçla kullanılır ve en önemli sorumuz şu, gerçekten işe yarıyor mu? Hocam, sertleşme sorunu nedir?
Sertleşme sorunu erkeklerde görülen ciddi bir problem. Özellikle yaşlı popülasyonda yaklaşık %50-60 oranında görülebilir. Diyabete bağlı, hipertansiyona bağlı veya başka hastalıklara bağlı birçok problem sertleşme sorunu yapabilir. Şu şekilde tanımlanır sertleşme sorunu: cinsel birlikteliği sürdürememe ya da cinsel birlikteliğe yetecek kadar ereksiyon olamama durumu olarak tanımlanır. En sık nedeni diyabet, hipertansiyon ve damarsal patolojilerdir.
Bununla alakalı nasıl bir tedavi yöntemi izliyorsunuz?
Tabii çok çeşitli tedaviler var ama dünyada ve ülkemizde kabul gören 3 basamak tedavi var. Bunlardan birinci basamak tedavisi ilaç tedavisi ve birlikte Modus ED tedavisi. İkinci basamak tedavi iğne ve enjeksiyon tedavileri. Üçüncü basamak tedavi de penil protez tedavileri. Ancak bunlar içerisinde etkinliği kanıtlanmış ve etkinliği yüksek olan tedavi Modus ED tedavisidir.
Modus ED kimlere uygulanıyor?
Modus ED hafif ve orta düzeyde ereksiyon problemi olan, daha önce ilaç kullanmış ve ilaçtan fayda gören, altta yatan çok ciddi bir rahatsızlığı olmayan, genelde 40 ila 65 yaş arasındaki erkeklere uygulanır. Ancak her hasta popülasyonu Modus ED için uygundur. Özellikle vasküler problemleri olan, yani damarsal nedenlere bağlı sertleşme sorunu olan hastalarda Modus ED tedavisi uygun bir tedavidir ve birinci basamak bir tedavidir.
Modus ED tedavisi nasıl uygulanır?
Şimdi burada elimizde bir cihaz var. Bu cihazda bir şok dalgası üretiyoruz. Ve bu şok dalgası düşük yoğunluklu bir şok dalgası. Hastanın penisinin belli noktalarına şok dalgası veriliyor. Belli seanslarda veriliyor. Ve bu şok dalgası sonucunda da peniste yeni damar oluşumu, yani anjiyogenez oluşuyor. Sonuçta penisin kan akımı artıyor ve penis kan akımı arttığı zaman da hastanın ereksiyonu daha da kuvvetli hale geliyor.
Şeker hastalığı olanlara Modus ED tedavisi uygulanabilir mi?
Elbette uygulanabilir. Şeker hastalığında zaten en sık gördüğümüz problemlerden bir tanesi sertleşme sorunudur. Ve bu hastalarda da çoğunlukla sertleşme sorununun nedeni vasküler sebepler, yani şeker hastalığının yapmış olduğu damarsal patolojilerdir. O yüzden bu hastalarda Modus ED tedavisi uygun bir tedavidir. Ancak standart tedavinin üzerine ek seanslar bu hastalarda gerekebilir.
Herhangi bir yan etkisi var mı?
Modus ED tedavisinin temel mantığı düşük yoğunluklu şok dalgasıyla tedavi etmek. Dolayısıyla bu düşük yoğunluklu şok dalgaları dokuya, organa veya penise herhangi bir zarar vermez. Bu tedavinin bugün için kanıtlanmış ya da ortaya koyulmuş bir yan etkisi ya da ciddi bir zararı yoktur.
Modus ED tedavisinde herhangi bir ağrı ya da acı hissediliyor mu?
Hayır, asla hissedilmez. Bu tedavi ağrısız bir tedavi. Az önce de bahsettiğim gibi tedavinin temel mantığı düşük yoğunluklu şok dalgası üretmek. Ve bu düşük yoğunluklu şok dalgalarını penisin üzerindeki belli noktalara vermek. Eğer işlem sırasında ağrı oluşuyorsa bu uygun cihazla yapılmamış demektir. İşte Modus ED'nin avantajı burada. Düşük yoğunluklu şok dalgasının üretilmesi ve uygun dozda verildiği için ağrının olmamasıdır. Yani tedavinin temel mantığı ağrısız bir işlem olması.
Modus ED tedavisi sırasında kanama ya da başka bir problem yaşanıyor mu peki?
Hayır, olmaz. Az önce de bahsettik, gene bu konuyu konuştuk. Modus ED tedavisi herhangi bir zarar veren tedavi değil. Dokuya da organa herhangi bir tahriş, o bölgede bir ekimoz ya da morarma gibi herhangi bir probleme yol açmaz. Kanama olması için dokuya ciddi hasar vermesi gerekir bu tür tedavilerin ama Modus ED tedavisinin böyle bir etkisi yoktur. Kanıtlanmış bir yan etkisi yoktur.
Hocam, tedavi başarısında cihazın teknik özelliklerinin herhangi bir önemi var mı?
Elbette var. Kullandığınız cihazın hem teknik özellikleri hem de bu cihazı ne şekilde kullandığınızın da önemi var. Dolayısıyla bu cihazın uygulanabilir başlığı, yani kullanılan başlığının odaklanabilir başlık olması, frekansın ayarlanabilir ve hastaya özel olarak yapılmış olması en büyük avantajları. O yüzden bunların da tedaviye çok ciddi katkısı var. Bakın burada kullandığımız başlık standart başlıkların çok farklı, odaklanabilir, tek nokta atışı yapabilecek bir başlıktır. O yüzden bu cihazın teknik özellikleri çok önemli ve tedavi başarısını etkiler.
Modus ED tedavisi kaç seans yapılır?
Tedavi seanslar halinde yapılır ve bu işin standart tedavi şeması 6 seans. Haftada 2 ve toplam 3 hafta olmak üzere toplam 6 seans standart uygulama yapılır. 6 seansın üzerine eğer hastada istenilen yanıt alınamazsa o zaman ilave seanslar belli bir bekleme periyodundan sonra yapılabilir. Ama bu tedavinin başarısı doz bağımlıdır. Yani seans sayısı arttıkça tedavinin başarısı da artar. Standart tedavimiz 6 seans, haftada 2 olmak üzere toplam 3 haftadır.
Modus ED tedavisi kalıcı mıdır?
Evet, teorik olarak bu tedavi yeni damar oluşumunu tetiklediği için peniste yeni kan akımını sağlayacak vasküler bir yatak oluşur. Yani yeni damar oluşumu oluşur. O yüzden bu tedavi teorik olarak kalıcıdır. Fakat pratikte hastalar eğer sağlıklarına devam etmezlerse, tedaviye uyum sağlamazlarsa ve erektil disfonksiyona yol açan şeker hastalığı, tansiyon ya da dengesiz beslenme, sigara gibi ek faktörlere devam ederse o zaman bu tedavinin kalıcılığı azalır ve hastadan hastaya başarı sonuçları farklılık gösterebilir.
Bugün üroloji uzmanı Doçent Doktor Mustafa Kıraç'la beraberdik. Kendisi bize Modus ED ile alakalı merak edilen her şeyi anlattı. Hocam çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz, çekimi gerçekleştirdiniz. Teşekkür ederim.